FatihLo Gamers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeniden bir Minecraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen Minecraft'ımızı açalım. Hadi bakalım, bu bölüm biraz daha gelişeceğiz. Önceki bölüm çünkü dışarıdaydım ve birazcık garipti. Şimdi akşam saat yedi buçuk falan. Ödevleri erkenden bitirdim zaten. Arkadaşlar burada kaçıncı sınıfsınız ve hangi okuldasınız? Alta yorumlara yazın. Hadi bakalım, ben her şeyi açayım geliyorum. Sü- Arkadaşlar bu arada cam açık. Ses oradan geliyor. Evet arkadaşlar geldim. En son burada kalmıştık. Burası nasıl bir yer lan? Oh. Oh, oh, oh. Burası işimize çok yarayacak. Belli. Ama şu an burada kurulamayız. Çünkü çok zor. Daha eşya gelişmem falan lazım arkadaşlar. Bir sürü iş var ve canım az. Arkadaşlar ben çıkayım geliyorum. Evet arkadaşlar çıktım. Şimdi birazcık odun toplayalım. Hadi bakalım. Oh, kır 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 kır. Arkadaşlar yakında minik bir ev yapacağım buralara. Ya birazcık daha ilerleyip şöyle boş bir alan bulup. Yani ne bileyim, güzel olur şu anlık. Minik bir konaklama alanı. Hatta bulalım arkadaşlar, gelin. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı ilerliyoruz abi. Şu an ağacın üstüne ev yapmak isterdim ama yani ilk başlangıca göre birazcık bu. Aha, tavuk, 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 tavuk. Ay bir an tavuk eti çıkmadı sandım. Hadi bakalım birazcık ilerleyeyim. Aha meyve, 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 meyve. Meyve. Şu Allah. Oğlum ben öleceğim. Tilki, selamünaleyküm. Selamünaleyküm tilki. Ne yapıyorsun tilki? Şuralı bir yere birazcık. Aha işte burası. İşte burası fıtı fıtı ev yapmalık bir yer. Hemen. Arkadaşlar ben hemen minik eve başlayayım geliyorum. Arkadaşlar yaptım evi, birazcık garip oldu. Şöyle şurayı kapatamadım. Ama zaten şimdi şuradan kapı için iki odun gerekiyor. O yüzden tık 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 tık. Yani kapıya koyacağımız yere iki odun. Ya aman işte anladınız arkadaşlar. Benim Türkçem bozuldu. Arkadaşlar burada arkadaşlar bayağıdır şey. Arada geçiş yaptım ya, orada sabah oldu. Şimdi okuldayım. Okulda video çekiyorum. Neden bunu yaptığımı bilmiyorum. Her an şu an hapislik olabilir. Bruh. Birazcık bro moment konuşmaydı ama neyse Allah. Vallahi düşüyorduk he.
Evet, şuraya da crafting'i koyalım. Şimdi arkadaşlar niye böyle yani çok gelişecek bir şey yok. Ben birazcık gelişeyim. Evet arkadaşlar geldim biraz. Arkadaşlar Ece yanımda. Arkadaşlar bu Enayi Mahir'e abone olun.
Sensin lan enayi.
Onu videoyu kapattım sandım.
Enayi Ela geliyor arkadaşlar.
Aa.
Allah kaçın. Kaç anan. Kaç enayi. Kaç lan. Abi siktir orada. Gördü lan beni. Gördü, Allah kahretsin ya. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bir iki üç dakikayı kapatırım. Çünkü Ela geldi ve Ela sınıfımızın yaramaz ve zıkkımcısı.
En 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 zıkkımcısı.
Zıkkım. O sırada Elif.
Derere.
<laughs> Arkadaşlar size bir şey yapacağım.
Ha şakın bilen var mı?
Esselamun aleyküm. Şu enayiye abone olun.
Ya sensin lan enayi.
Evet arkadaşlar. Bak küfür çekersen senin beynine kazık sokarım.
Tamam tamam.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Açık mı?
Açık.
Ben de geleceğim lan. Kamera.
Evet arkadaşlar ben şuradan çıkamıyorum.
Klik on.
Dakika.
Fatih bilgisayardan çekebiliyor ya.
Oğlum ben yapamıyorum.
O B S indir.
Ya O B S'ne sokayım ya.
Şey oğlum, herke, herkesin kullandığı şey programı.
Ne oluyor? Arkadaşlar okulda röveşata şey. Aha kavga çıktı. Kavga çıktı. Kavga çıktı. Kavga çıktı.
Kavga çıktı.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Nerede onları? Aa enayi Ela geldi.
Kavga çıktı.
Fatih enayi Ela geldi.
Allah yandık. Kaç anan. Arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar neyse sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu iki videodan sonra merak etmeyin. Uzun videolar gelecek. Bay bay.